Öfken dindi mi? Ha? Öfken dindi mi diyorum? Ha?
Ya babaanne.
Ne demiştim babanla?
O da annemi dövmüş. Biz yokken eve gelmiş annemi dövmüş ya. Babaanneciğim niye vuruyorsun ya?
Sen de benim oğlumu dövdün. Madem işleri dayakla halledivereceğiz, ben de sana vuruveririm. Ha, ne olacak şimdi? Sen de bana vuruver o zaman ha? Hadi döv beni. Bana vur bakalım.
Olur mu öyle şey babaanne? Estağfurullah.
Sus deli baş! Sus! Hadi. Düş önüme. Anana gidiyoruz, hadi.
Anne. Anne iyi misin? Anne bak çok korkuyorum. Ne olur bir ses ver anne. O zaman hadi tatlım sen oyuncaklarını oyna. Hadi. Anne. Anne. Anne ödüm patlıyor. Ne olur bir şey söyle. Bir aç kapıyı bir göreyim. Anne. Aç şu kapıyı artık aç.
İyi ki geldiniz. Ben ne yapacağımı şaşırdım.
Ne yapıyor Cemile?
Ha, yıkanacağım dedi. Banyoya girdi çıkmak bilmiyor babaanne. Ağlıyor mu iniyor mu ben anlamadım.
Ben bakıveren.
Babaanne çıkmıyor.
Cemile. Cemile. Cemile kızım. Bir ses veriver. İyi misin yavrum? Bir ses veriver bana. Ha? Hasefe anana bir ses veriver. Hadi kızım.
Babaanne bir şey oldu.
Cemile.
Anne.
Cemile. Cemile.
Dur babaanne dur, çekil.
Ne yapacaksın?
Kıracağım kapıyı.
Anne.
Cemile. Ben Hasefe bildim mi? Gel yavrum gel. Gel yavrum. Ah yavrum benim. Ah yavrum gel. Gel güzelim. Ne oluyor? Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam yok bir şey. Sen git. Başka yere gideriz biz de. Başka odaya gireriz ya. Ne güzel kızım. Gel buraya. Gel şöyle yatağa oturalım. Ah Cemile. Hadi. Yavrum.
Ben gidip Aylin'e haber vereyim bari. Anlatayım olanları.
Tamam, tamam.
Siz anlatmadınız falan diye tepemize çıkıyor.
Ah bebeğim benim, ah güzelim benim. Cemile. Ben anlıyorum.
Ali sana fenalık yaptı. Ama sen tertemizsin Cemile. Pırıl pırılsın. Cemile kızım benim. Benim oğlum. Ama sen de kızımsın. Pis olan, kirli olan o. Sen dik duracaksın. Dimdik, kavak ağacı gibi. Ha? Hani güneş fuğda neşelenir ya. Hani rüzgarda oynaşır da nasıl pırıl pırıl oluverir yaprakları. Gelin başı gibi. Duvağında gelin telleri parıldayıverir. İşte sen de öyle pırıl pırıl, ışıl ışıl olacaksın. Başın dimdik duracak. Ben de yanında duracağım. Ha? Yalnız kalmayacağım. Cemile. Bak, ben Hasefe anan da yanında olacak. Bak bana bak. Ben de yanında duracağım. Yalnız kalmayacaksın. Ha? Ben Hasefe ana yanında duracağım hep. Ah yavrum benim.
Adam düştü adam. Adam düştü.
Sarası var herhalde.
Ne sarası ya? Yüzü gözü kan içinde.
Hadi yardım edelim.
Dayak yemiş. Hadi yardım edin kaldıralım.
Hadi.
Şey olmuş galiba ya.
Şu hale bak, ne hale gelmiş ya.
Kendine gel. Dayak yemiş.
Yardım edelim Hadi.
Hadi yardım edin kaldıralım.
İyisiniz değil mi?
Tamam, tamam çekil, tamam. Tamam, sağ olun.
İyilik yapsam bile yapmasam şey ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.